Tamam, karşıya geç anneciğim. Hadi açalım bakalım kargoda ne var. Değil mi? Dur bakalım. Aç bakalım anneciğim. Ne almış baba sana? Biliyor musun ne aldığını? Ne almış? Çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Ne almış sana Buğlem baba? Ha? Kaydırak değil. Aa, tabure almış Buğlem. Bak elini yüzünü yıkayacaksın artık çıkıp üstüne. Dur anneciğim.